Evet, kayda alıyorum. Narlı Göl, bir krater gölü. Hemen yamaçlarda pistasyaları gördük. Çitlenbikler var. Kısmen bazı ağaçlandırmalar da yapılmış.
Alacağım hocam. Şuradan daha iyi olacak. Hocam araba geliyor.
Kendimizi de göstererek. Yamaçlarda acı bademler var. Çitlenbikler var. Yine pistasya var. Hemen yanı başımızda cehri var. Şöyle göstereyim. Orayı epeydir göremediydim cehriyi. Orada gösterdim. Acı badem. Hemen üstünde pistasya. Atlantika olduğunu düşünüyorum. Gördüğüm kadarıyla Atlantika. Göl solumuzda. Derinliği ne kadar ki acaba? Bayağı da çok ama aşılı falan da yok. Aşı da yaptırmamışlar. Evet, bu yamaç olduğu gibi şöyle göstereyim. Bu krater gölünün yamaçları, dik yamaçlar. Ve çok sayıda da menengiç var. Çitlenbik var yine. Bademler, cehriler. Azımsanmayacak kadar menengiç var. Rakım ne kadardı Uğur Hocam?
Söylüyorum.
Evet.
Bir saniye. 1423.
Oo, 1423. Hemen şurada yanı başımızda. Allah Allah. Şuradan yakınlaştırmayla şöyle göstereyim tohumlarını menengiçlerin. Evet, tekrar uzatıyorum. Şuradan bir fotoğraf alayım. Devam ediyorum çekmeye. Evet, oksertus var. Oo, bol tohumu var menengicin. Süper. Buradan da bir fotoğraf alalım. Yavaşça. Hemen aldık.
Gölün kenarında kamışlıklar var. Müthiş. Müthiş bir yer.
Neden bunu söyledim?
Evet, ahlat da var. Yılgınlar var, ılgın. Tamarix.
Orada var. Bu birincisi. İkincisi. Bak. Şimdi ılgınlar var.
Evet Uğur Hocam, konuşabilirsin. Buyur.
Ilgınlar var. Muhtemelen değil yani, görüyorsunuz beyaz.
Evet.
Tuzluk miktarı burada yüksek. Zaten tuzlu olmasaydı riparian zone'u burada işte riparian zone'a özel bitkileri görürdük.
Evet.
Dolayısıyla bu suyun, bu kesimin tuzlu olduğu ortada. Ama hakikaten bu civardaki en güzel menengiç alanı diyebilirim.
Evet. Evet. Evet, aynı.
Yani bir şeyde de görmüştük.
Aynen. Üstteki bayağı yüksek rakım.
Çekelim hocam. Şuradan çekelim.
Kuşburnumuz da var. Hemen bireylerin çoğu var bizim. İç Anadolu'da gördüğümüz bireylerin.
Nalı
Ağaca açık çalı olarak.
şöyle dur, şöyle.
Ama bu buranın özelliği çok sayıda menengiç olması.
Ama tamam, o menengiç.
Evet. Bu durum hoşumuza gitti. Karşı tarafta tesisler var.
Şurası iyi hocam.
Termal tesis imiş.
Şurada bir meşe mi oldu? Ben mi kestiremiyorum? Keşke bir. Hı?
Hangisi?
Hocam şu yukarıdakiler ne hocam?
Meşe olabilir onlar.
Meşe değil.
Şuradakiler.
Değil, menengiç o da.
Yamaçtakiler ya. Şu yamaçtakiler meşedir ya.
Yukarıda.
Yok ha. Tamam, karşı zaten olduğu gibi meşe. Karşı taraf var.
Nereden çekeceğiz?
Şuradan hocam. Şuradan hocam.
Otların içine sokma beni ya. Gel şuradan şey yap. Şöyle.
Hocam tam güzel.
Tabii ya. Ama tatlısı olsa bence tatlı değil mi?
Evet. Cehri.
Tamam.
Volkan konusunun yamaçlarını yavaş yavaş gösteriyorum.
Şu karşıda sedir plantasyonu yapmışlar. Tesis. Ve volkan konisinin o yamaçları, krater yamaçları görünüyor. Sağ tarafta düzlükte bir yine sanıyorum karaçam herhalde. Karaçam ağaçlandırması. Yani genişliği ne kadar onu bilemiyorum bu gölün. Kuşburnuları. Karşı tarafta volkan tüfü içerisinde 3-5 tane peri bacası da görünüyor. Şöyle yakınlaştırayım. İlginç. Daha yukarıda meşe mescereleri var. Karşı yamaçlarda da yine var. Dış budak da var. Dış budak da var onu. Yanlış görmüyorsam dış budak. Evet. Evet, çeviriyorum. Menengiçler. Menengiçler. Ve burada son veriyorum.